Yer fıstığı toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde barındırır. Bitkisel yağ kaynakları içerisinde geleneksel zeytinyağına en yakın bitkisel yağ olarak tanımlanır. Çok eski zamanlardan beri insan sağlığı için çok önemli bir konuma sahip olan bu besinin her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Yüksek bileşik havuzu ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan yer fıstığı doğru zaman ve miktarlarda tüketilirse birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. Yer fıstığı tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde sadece bir avuç yer fıstığı tüketiminin faydaları nelerdir? Yer fıstığı kalp sağlığını koruyan sağlıklı yağlar ve özellikle de oleik asit için çok iyi bir kaynaktır. Bulundurduğu omega 3 ve oleik asit işbirliği yaparak kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken vücuttaki iyi kolesterolün yükselmesine fayda sağlar. Aynı zamanda kalbiniz için çok önemli olan bakır, manganez, potasyum ve magnezyum gibi birçok mineral yer fıstığının içerisinde bol miktarlarda bulunur. Bu maddeler kardiyovasküler fonksiyonları destekleyerek damarlardaki gerilimi azaltır. Kan damarlarının rahatlamasını sağlayarak kan basıncının dengelenmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Ayrıca yer fıstığı kan şekeri miktarını dengelemek ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol etmek gibi önemli işlevleri olan kaliteli yağlar bakımından oldukça zengindir. Şeker dengesizliklerine sahip olan bireylerde karbonhidratlardan ortaya çıkan glikoz parçacıkları vücuttaki proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. İçerisindeki yağ asitleri, omega 3 ve antioksidan maddeler sayesinde fıstık glikasyon oluşum sürecini azaltır. Şekerin yavaş emilmesini sağlar ve kan şekerinin çabuk yükselmesine engel olur. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için yer fıstığı içerdiği flavonoidler, diyet posası ve polisakkaritler ile bağırsak florasını korur ve sindirimi rahatlatır. Sindirim sisteminin daha iyi çalışmasını destekler. Bulundurduğu sağlıklı yağlar sindirim yolunda bulunan faydalı bakterileri besleyerek tüm bağırsak fonksiyonlarını destekler. Yüksek folik asit içeriği ile mide içerisinde bulunan zararlı asitlerin çoğalmasını engeller. Bu sebep ile mide yanmaları, mide ülseri ve diğer mide asidi dengesizliklerinden oluşan problemlerin önüne geçer. Öte yandan bir avuç yer fıstığının tamamen sindirilmesi yaklaşık 5-6 saat sürmektedir. Bu zaman zarfında kan dokusuna yavaş yavaş verilir. Şeker emilimini yavaşlatır ve bu özellikleri sayesinde miktarı doğru ayarlanırsa kan şekerinin düşüşüne engel olarak kilo kontrolünü kolaylaştırır. Ayrıca bulundurduğu kaliteli proteinler ile kas dokusunun korunmasını sağlayarak bazal metabolizmanın hızını arttırır. Daha sağlıklı bir kas dokusu için yer fıstığı içerisinde bulundurduğu yüksek miktardaki kalsiyum ve demir sağlıklı ve güçlü kemiklerin oluşması için önemli roller oynayan bileşiklerdir. Özellikle kabuğunun hemen üst kısmında bulunan bakır minerali ağrıları hafifletmek ve şişlikleri azaltmak konusunda oldukça yeteneklidir. Bu özellikleri kemik ve eklem dokusunun korunmasına destek olur. Hastalıklara karşı yer fıstığı bulundurduğu magnezyum, kalsiyum, çinko, potasyum ve demir gibi sağlık için oldukça faydalı olan mineralleri içeren bu yemiş, yiyeceklerin parçalanmasından oksijenin taşınmasına kadar geniş yelpazede olan çeşitli sorumluluklar alır. Bu özellikleri temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırır ve vücudun direncini arttırır. Bulundurduğu sağlıklı yağ asitleri hücre yapısının oluşmasına yardımcı olur. Sağlıklı bir hücre yapısı virüs ve bakteri kaynaklı yaşanan bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele eder. Özellikle soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi kırılganlığın yüksek olduğu zamanlarda sağlıklı yağ alımı oldukça önemlidir. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için yer fıstığı içerisinde beyne kan akışını arttıran ve aynı zamanda güçlü antioksidan yeteneklere sahip olan niasin maddesi bulunur. Niasin, beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından dikkate değer faydaları bulunan bir bileşiktir. Aynı zamanda düşük serotonin ve melatonin seviyelerinin neden olduğu stres ile savaşır. Bununla birlikte uykusuzluk için başlı başına bir çözüm olan yer fıstığı bulundurduğu triptofan ile vücudu rahatlatır. Bu madde beyinde epinefrin gibi hormonların salınımını destekleyerek uzun dönemde uykusuzlukla başa çıkmaktadır. Öte yandan bu besin çok lezzetli bir antioksidan kaynağıdır. Prostat kanseri riskinin azaltılmasında etkili olan E vitaminini içerir. Sahip olduğu antioksidanlar kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan hücresel stres ile başa çıkmaktadır. Fıstık, selenyum açısından da oldukça zengindir. Bu gibi antioksidanlar güçlü bir bağışıklık sisteminin oluşmasına yardımcı olur. Öte yandan barındırdığı omega 3 ile saç dökülmesi ve kırılmasına karşı da olumlu etkiler gösterir. Saç yapısını güçlendirerek dolaşım fonksiyonlarını arttırır ve her bir saç telinin daha kaliteli beslenmesine olanak verir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için yer fıstığı, cilde sağladığı E vitamini vücuda nem kazandırır. Güneşten gelen zararlı UV ışınlarından deri dokusunun korunmasını sağlar ve egzama gibi deri hastalıklarının önlenmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Bulundurduğu kaliteli yağ asitleri hücre yapısı fonksiyonlarını genişleterek faaliyet ve fonksiyonlarını arttırır. Bu yetenekleri özellikle deri hücrelerinin güçlenmesini ve yenilenmesini kolaylaştırır. Bulundurmuş olduğu antioksidan dizisi Vücut içerisindeki kolajen üretimini destekler. Kolajen, bağlarımızın ve diğer tüm organlarımızın yenilenmesi için çok önemlidir. Peki yer fıstığı tüketiminin zararları var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Öncelikle yer fıstığı ve Antep fıstığı insanların alerjik reaksiyonlar gösterdiği kuru yemişler arasında ilk sıralarda gelir. Bu neden ile düzenli tüketime geçmeden önce alerjinizin olup olmadığına dikkat edin. Bununla birlikte bulundurduğu kaliteli yağlar ve güçlü bileşikler nedeniyle kalorisi çok da düşük olmayan yer fıstığının miktarı doğru ayarlanmazsa kilo problemleri oluşturabilir. Ayrıca tezgahlarda satılan çok kavrulmuş, tuzlu ve soslu yer fıstığı çeşitleri saydığımız faydaları kapsamamaktadır. Bu çeşitlerinin tüketilmesi önerilmez. Öte yandan toplam sindirim sağlığımız için olumlu etkiler gösteren yer fıstığı kısa süreçler içerisinde bir çerez gibi tüketilirse sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul eder ve su içeriği düşük olduğu için bağırsaklarda rahatsızlık hissi oluşturabilir. Bu belirtilerinin en başında şişkinlik gelmektedir. Bununla birlikte yer fıstığının içerisinde bulunan bitki bileşikleri günümüzde ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile düzenli ilaç kullanıyorsanız yer fıstığını tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki yer fıstığı ne kadar tüketilmeli? Doğal haline en yakın olan yer fıstığının haftanın 3-4 günü günde yarım veya bir avuç tüketilmesi önerilmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza yer fıstığını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.